Ben diyor çalışmayan kadın istiyorum diyor.
Olabilir.
Ah, olabilir. Her, insan her şeyi isteyebilir abi. İnsanın yapısı.
Ama sonuçlarına katlanacağım.
Ha şimdi öbür tarafta da bir adam ben diyor çalışmayan kadınla evlenmem diyor.
Heh, bak.
Yani benim diyor milyon dolarım olsan diyor karım çalışacak diyor. Öbür tarafta da bir adam. Şimdi bunların ikisi de evleniyor abi. Ee, para o milyon dolarım olsa karım çalışacak diyen adam iyi de para kazanıyor daha sonra. Ama karısı da çalışıyor. Karısı da iyi para kazanıyor. Ondan sonra ailecek
Oo.
güzelce evlere, güzel bir evde oturuyorlar, güzel bir arabaları var, güzel tatillere gidiyorlar, çocuğunu istedikleri gibi okutuyorlar bilmem ne. Öbür taraftaki diyor ki biz geçinemiyoruz. Sizin bir şey oluyor. Sizin hanımlar çalışıyor tabii bilmem ne. Ya gerizekalı yani. Şimdi gerizekalı derken şöyle yani. Benim hanım çalışmasın. Niye çalışmasın kardeşim diye soruyorsun. Ya işte iş dünyasında yorulmasın. Çocuğuyla rahat ilgilensin. Karıma kim sağda solda yazıyor mu yazmıyor mu kafam karışmasın. E bunların da bir bedeli var. Yani ne isteyeceğine dikkat et. Öyle bir laf vardır yani. Ne istediğine dikkat et. Gerçek olabilir gibi bir şey yani.
Aynen öyle.
Şimdi abi şu var. Çalışan kadınla evleniyorsan bu sefer bir de şey var. Öbür gene öbür salak öbürüne de diyorum salak versiyonunu yapıyorum. Çalışan kadınla evleniyor. Çalışacak benim karım diyor. Hem para kazanacak diyor. Ondan sonra evde yemek yok diyor.
Al işte.
E bulaşık yok diyor. Efendim ütü yok diyor. Lan anasından gördüğü gibi yemeği, bulaşığı, ütüyü bilmiyor. Ama çalışan kadınla evleniyorsan kardeşim bir kere eve temizlikçi gelecek.
Tabii.
Ya ev hanımları bile şimdi temizlikçi çağırıyor da. Onu bıraktım.
O artık o biraz daha statü göstergesi herhalde kendi aralarında.
Yok yok statü göstergesi değil yani artık yok yok normal insanlar bile yani statülü falan değil.
Var var onları da duydum yani.
Onlar bile ay bunlar hariç yoruluyorum canım çıkıyor. Ben günlük temizliği yapıyorum ama işte arada bir de böyle detay temizlikçi kadın. Onlar bile kadın çağırıyorlar yani.
Ha,
Ki ama dediğim gibi yani mesela pandemide var öyle bizim bir sürü arkadaş. Evliler. Dönüşümlü çocuk kreşler kapanmış bilmem okullar kapanmış. Dönüşümlü ayarlamışlar. Bir gün işe biri gidiyor bir gün işe biri gidiyor. Birisi işe gidiyor öbürü evde kalıyor çocuklara bakıyor. Bir gün öbürü gidiyor falan. O çocuğa bakan koca aynı zamanda akşama doğru yemeği yapıyor. Kadın geleceği zaman yemek de hazır olsun diye. E, olması gereken bu şimdi. Yani ne bekler?
Aynen öyle.
Ama işte bu beklentinin şeyi o. F P'yi nereden ayarlayacaksın? Diğer şeyde de o. Ama şey var. Kadın bazı kadın var. Ay kocam kazanıyorsa ben niye çalışacağım diyor. Tamam.
ya işte.
E.
Olabilir.
Ama o zaman da yani adama e, koca, ben çalışmam diyor. E, kocam iyi para kazanıyor diyor. Ben hizmet de etmem.
E ne işe yarıyorsun sen?
Ne işe yarıyorsun?
Dünyada kimin problemini çözüyorsun?
Bak hizmet de etmiyor. Hizmetçi var. Yemek de yapmıyor. Çamaşır da yıkamıyor. Ütü de yıkamıyor.
Sanatla da uğraşmıyor.
Yapmıyor. Ütü de yapmıyor.
Ha, ne değer katıyor hayata?
E, bir şeyle uğraşmıyor. Oturuyor. Elinde Instagram yiye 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 şişmanlıyor. Tamam bir de şişmanlıyor.
Ha.
Başka hiçbir şey yapmıyor.
Kocasına da terso yapıyor, atar yapıyor. Cinsel hayatları da boktanlaşıyor. Sonra adam beni aldattı diye şaşırıyor. Şaşırıyor bak. Kızıyor demiyorum. Kızabilir. Beni aldattı diye kızabilir. Şerefsiz beni aldattı diyebilir. Şaşırıyor ya, beni niye aldattı diye şaşırıyor. Şaşırmamak lazım yani.